Efendim, İstanbul Büyükçekmece'de bir kafede kadınlar tuvaletinde unutulan telefonu gören genç kız telefonun sahibini bulmak yerine erkek arkadaşını aradı ve cep telefonunu ona vererek olay yerinden uzaklaştılar. Şüphelilerin hırsızlık anları kafenin güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi.
Telefonu görüyorlar ya, heyecanlanıyorlar. Ya yapılacak şey miydi gerçekten mi ya?
Unutulan cep telefonunu gördü, kapıda bekleyen erkek arkadaşına söyledi. Hırsız iki kafadar kadınlar tuvaletine girip cep telefonunu işte böyle çaldı.
Arkadaşını çağırıyor zaten belli amatör yani böyle bir şey illa devamlı olarak yaptığı bir şey değil muhtemelen. Arkadaşı geliyor işte hemen giriyor şeye girecek, kadınlar lavabosuna girecek, yok diyor gelme diyor. Hani.
Olay önceki gün akşam saatlerinde İstanbul Büyükçekmece'de bir işletmede yaşandı. Denize girmek için sahile gelen Devrim Nazlıcan Çakır, üzerini değiştirmek için girdiği tuvalette cep telefonunu unutarak dışarı çıktı. Onun çıkmasıyla içeriye mavi etekli bir kadın girdi. Kadın, Çakır'ın unuttuğu cep telefonunu fark etti ve hemen dışarıya çıktı. Kapıda onu erkek arkadaşı bekliyordu.
Kıyafetlerimizi değiştirdik. O an telefonlarımız eşyalarımızın altındaydı. Daha sonrasında ben almadım, unuttum. Çıktık hemen. Daha sonrasında işte kız gelmiş, görmüş, çok heyecanlanmış arkadaşına söylerken gayet heyecanlanıyor bu arada. Telefon var diye.
Yanına çağırıp içerideki cep telefonundan bahsetti. Ardından çift hemen işe koyuldu. İçeriye giren genç adam aldı, telefonu cebine attı. Ardından hızla erkekler tuvaletine girdi. Telefonunu unuttuğunu fark eden kadın koşarak geri geldi ama artık çok geçti.
Ben kıza soruyorum işte orada telefon gördün mü diye. Yok görmedim diyor. Sonrasında geliyor diyor ki aa orada diyor telefon vardı diyor. Hatta orada bir bayan vardı ona şey atıyor. İşte diyor ki oradaki almış olabilir söyleyeyim falan yapıyor böyle.
Devrim Nazlıcan Çakır telefonunu tuvalette ararken hırsız da kapıda beklemeye devam etti. Hatta bir ara gözü güvenlik kamerasına ilişti ve hemen olay yerinden uzaklaşmaya çalıştı. Telefonunu çaldığı kadınla beraber merdivenlerden çıkarak kayıplara karıştı. Devrim Nazlıcan Çakır karakola gidip şikayetçi oldu. Ayrıca telefonunu çalanlara da seslendi.
Görüyorsan geri getir. Yani geri getir çünkü çok güzel fotoğraflarım var orada.